Ve desteğiniz tabii ki benim için değerliydi, önemliydi. Dediğim gibi dostlar, bundan sonraki süreçte ciddi anlamda negatif yönde hareket ettireceğini düşündüğüm hisseler de var fiyatını. Ama yükseliş trendinde hareket edecek, artık rally dediğimiz seviyelere gelmiş hisselerin de olacağını göreceğimiz bir dönem önümüzdeki dönemde bizi bekliyor. İnsanların gazına gelmeyin, genel analiz yapıyorum, temel analiz yapıyorum diyerek sizlere piyasada haberi çıkmış hisseleri sakın satmasınlar. Tabii karar sizde. Sonuç olarak ben böyle gözlemledim. Hep olumsuz bir yönde insanları yönlendirme var. Alım satım kararı her zaman olduğu gibi dostlar size aittir. Aklınızda bulunsun. Onun bunun verdiği talimatlarla hareket etmemekte fayda var. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini katılda paylaştığımı ve onları da takip edebileceğinizi söyleyerek bu canlı yayını böylece sonlandırıyorum. Pazartesi yirmi ikide canlı yayın yapacağız. Aklınızda bulunsun. Yani yarın yirmi ikide mutlaka canlı yayını takip edin. Yeni canlı yayınlarda, yeni analizlerde, daha karlı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik dostlar benden bu kadar. Hepinize bol kar.